Anne.
Anne, seni çok seviyorum ki, o kadar hastayım ki sana bir karşılık verdim. Bir daha vermeyeceğim anne. Ben penceresiz kaldım anne. Seni kimseler kadar duymazsak. Sana kızmam ana, üzemem anne. Sen beni büyüttün, bu hale getirdin. Bu hale getirseydin ben seni bakarım anne. Ver benim canım annem var, başkası yalan. Bir sevdiğim var, o da benim annem. Başka kimsenin annesi değildir. Anneler bir tanedir, anneler bir tanedir. Penceresiz kaldım anne.
Bak ağlayacağım yazmış şimdi biri. Çok duygulanmış.
Hale geçtim, nerede aldın çocukluğumu? Penceresiz kaldım anne. Duygum sandım kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Penceresiz bana gider anne. Bu takı gidiyor la la anne. Çocukluğumu yaşayamam. Gençlerimde gider anne.
Çok ustasın.
Çok iyi. Çok.